Merhabalar oyungezerler. Bugün YouTube kanalımıza neler yapacağız? YouTube kanalımıza neler yapacağız?
<laughs> Çok fena şeyler yapacağız YouTube kanalı.
Bugün YouTube kanalımızda neler yapıyoruz beyefendi?
Bugün YouTube kanalımızda Sniper Elite dört oynadım ben.
Hem de dört mü?
dört. Yani dört tane Elite Sniper'ın e, bir araya gelip
Hı hı.
Urged an Allied invasion of Italy.
yaptığı bir oyun. Bunun videosunun üzerine konuşacağız.
Conquered the Mediterranean, they soft in their belly.
Tamam, şakaydı o söylediğin diye düşünüyorum.
<laughs> Ee,
Evet. Daha önce se- sever miydin seriyi?
Americans took some convincing.
Rebellion'ın
Reb İngiliz değil mi? Rebellion İngiliz olması gerekiyor.
Once them won them over.
İngiliz. İngiliz oyun firması Rebellion'ın yani
İngiliz.
General Dwight D.
bütün işi gücü Sniper Elite yapmak olduğu için
Eisenhower
<laughs> Yaklaşık on altı yıldır falan ve Sniper Elite yapıyor.
<laughs> Ay, aynen. Yani en son işte ilk oyun bin dokuz yüz yetmiş dörtte çıktı. Ondan beri <laughs>
yetmiş dörtte mi? Oh. Oh, daha ne vardı? Önce bir şeyleri daha vardı.
a secluded island
Ee,
Rogue Warrior.
to
Rogue Warrior vardı.
<laughs> Of.
İyi oyundur aslında ya.
Ya, Rogue...
Yani.
Abi şeyin hangi oyundan bahsettiğimi biliyorsun değil mi? Hani Dick Marcinko'nun Rogue Warrior'ı.
Biliyorum abi. İyi oyundur as.
Abi oyun kötüydü be.
Nasıl?
Nasıl?
Kötü müydü?
<laughs> Neyse işte boş ver. Sniper dörtte de girelim.
Hatırlamıyorum. Yo. Ben biraz eğlenmiştim galiba ya.
We've been losing ships in the area.
Neyse tamam, şimdi boş ver.
British intelligence thinks the
Aman. Boş
Rebellion'dan devam
Luftwaffe's
ver.
edelim.
presence on San Savino might explain why.
Bu ne şimdi? Bu bir Sniper Elite oyunu.
Evet. Neden?
The Royal Navy dispatched and captured an Italian
Neden? Çünkü e,
Çünkü ilk, ilk oyun
freighter.
<laughs> ilk oyun tuttu.
tuttu. <laughs> iki, üç, dört.
iki tuttu.
She was equipped with the very latest radio interception
Baktılar üç de tuttu. O zaman niye dördüncüsünü yapmıyoruz?
Aynen.
equipment.
Sniper Elite'in şey durumu var böyle, çok ciddi hastası yok ama seveni çıkınca
The intelligence she gathered confirmed our worst fears. The Nazis
Evet, böyle bir böyle bir kitlesi var, böyle base'i var.
oynayanı var. O yüzden de ayakta duruyor diye düşünüyorum.
Hatta bu oyunun yapım, yapımcıları, daha doğrusu dağıtımcısı
survivors from the destroyed ships are talking about a new kind of missile.
Hı hı.
planlarından bir tanesi, hedeflerinden bir tanesi daha doğrusu ilk haftada bu oyunun iki yüz bin satması.
Radio controlled from the plane that launched them, these rockets can track our ships with lethal
Ne oldu şu anda?
Belli değil daha, daha yeni çıktı oğlum, bir dur.
accuracy.
<laughs> Bir dakika.
Dur bakalım. Şu anda ne durumda belirtmiyorlar mı? yüz oldu, az kaldı bilmem ne falan hani Twitter'dan falan.
Yani şu an az geldi. Sayaç var şeyde, sitede.
Öyle küçük bir sayaç yapsalardı.
And find out what the Germans are up to.
Bir bir artıyor işte. Ee, Sniper Elite üçü hatırlıyor musun?
Afrika'da falan geç.
We want that map back in
Evet, Afrika'da geçiyordu.
Aha.
Kuzey Afrika'da.
Böyle yani.
Kuzey Afrika'da işte vurmalı falan.
Aha.
Her her oyunda Hitler'i öldürüyoruz zaten.
Klasik. Hı hı.
Adam <laughs> ölmemekte ısrar ediyor nedense. Ee, busa, bu oyunsa İtalya'da geçiyor bu sefer.
İtalya'da.
Notlarına bakıyorum, bin dokuz yüz kırk üç. bin dokuz yüz kırklarda ne oldu abi?
kırk üç. İkinci Dünya Savaşı diyelim.
Hadi. <laughs> ee,
Bir sniper'ın olabileceği en uygun yer olarak.
her türlü sniper filmi zaten o, o civarlarda geçtiği için, İkinci Dünya Savaşı'nda geçtiği için.
Aynen.
Ee, İtalya'da geçiyor. İtalya'daki e, ne derler ona? Rezistans, direnişe, faşist rejimin, rejimin, rejime karşı gelen direnişe destek veriyoruz.
Direnişe destek. Hı hı.
Biz de, bunu da ben yeni öğrendim araştırma yaparken, C I A'den önce kurulan bir birlik, O S S, Ö değil, yani Ö S S değil, O S S'nin e, bir ajanıyız.
Hı hı. Hı hı.
Hani teknik olarak adı Sniper Elite ama hani oynanıştan da göreceksiniz birazdan.
Hı hı.
Sniper'lık oynanışın belli bir kısmını e, şey yapıyor, kurtarıyor.
Hı hı.
Yani çoğu zaman aksiyona girebiliyorsunuz. Mesela ben şu an e, susturucu tabancayla milleti kafasını yapıyorum.
Evet, bayağı Nathan, Nathan Drake şu anda.
Aynen, <laughs> aynen zıplama falan.
Aynen bayağı.
E, işte Neydi o hani Chicago Typewriter var ya hani klasik tapa tapa tapa.
Hı hı.
Thompson mıdır nedir ondan var işte.
Thompson.
Yani sniperlık oldukça az bir alanı. Bir de benim oynayış tarzım. Ben mesela böyle stealth oyunları falan çok severim.
Hı hı.
Ama çok e, sabırsız bir adamım ben. Onun için de böyle işte plan yapayım falan filan olan gelemiyorum.
Hı hı.
Ben Hitman'i falan böyle elle taramalı tüfekle gittiğim olmuştur zamanda.
Bravo.
<laughs>
Bravo, senin adına çok sevindim ya.
Yani. E, hi, hı.
E, oyun ilk çıktığında e, İngiltere'de rekor kırma durumu falan oldu. Sniper Elite için bahsediyorum şu an.
Sniper üç.
üç üç mü oldu?
üç, üç, üç. Sniper Elite üç çıktığında İngiltere'de İngiltere'nin en çok kazanan oyunu olmuştu.
Hı hı.
Oyunun en güzel yanı bu işte. Evet.
Bob.
Bu zaten ilk oyundan çok tatlı.
Aa, çok tatlı.
Ya çok tatlı. Baksana şu ne güzel.
Aa, nasıl yani?
Kara, karaciğer her türlü patladı. İlk oyundan beri olan bir şey zaten. Bu X-Ray Vision.
Hı hı. Evet.
Yani oyunun belki de en zevkli kısmı. Ee, hatırlamaya çalışıyorum. Üçüncü oyundan bu oyuna <laughs> çıkamadım merdivende. Çok bir şey değişti mi o X-Ray Vision'da?
Hı hı.
Çok bir şey değişmedi açıkçası. Hani ne değiştireceksin zaten hani.
Yani bazıları çok değişti. Yani. E zaten başarılıydı. Yani keyifliydi bir önceki kısmı da.
Tabii tabii çok keyifliydi. Zaten iki yaptığın şey bir tanesi de kafa headshot almaya çalışıyorsun.
Hı hı.
Bir tanesi de testicle shot yapmaya çalışıyorsun.
Hı hı.
Ee, oyunun en büyük değişikliklerinden bir tanesi de üçüncü oyundan bu yana bölümlerin devasa olmuş olması.
Bayağı büyük bölümde.
Bayağı büyük. Ee, hani spoiler olmasın diye kaç tane bölüm olduğunu söylemiyorum ama bayağı tatmin edici seviyede sayıda bölüm var.
Hı hı.
Hepsi böyle göreceksiniz zaten oyunda da oynarken. Oldukça açık. Ee, içinde e, birkaç tane yan görev olan, yan görevler yaptığınız zaman onları değineceğim birazdan, işte ekstra e, token kazandığımız, onlarla işte silah falan açıyoruz.
Hı hı.
Bu devasa bir alan. Ve sandbox içinde sniper olma hissini oldukça güzel veriyor. Ondan çok hoşlandım. Onu kesinlikle söyleyebilirim.
Hı hı.
Ee, şeyi bak.
İnanılmaz bir sniper'sın gerçekten ya.
<laughs>
İstiyorsan bıçakla falan gidip böyle saldırabilirdin de. Yok mu bıçağın?
Ya bıçak vardı, adam şey ne derler ona? Crouch pozisyonunda o kadar yavaş ilerliyor ki.
Nine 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 nine.
Nasıl abi sniperlık ama? Gerçek sniperlık bu işte.
İyi. Evet.
Sen bilmiyorsun bu işte.
Sniper silah değil, sniper e, bir insanın kendisidir.
Kendine yakışanı giymesidir.
Yani.
Yani camo giyiyorsun, cart.
Hı hı.
Dediğim gibi işte X-Ray Vision'ı kullanmak muhteşem zevkli.
Evet, çok kullanıyorsun görüyorum. Yani bir kere falan kullanmışsın. Ee,
Ya ona değineceğim işte. Mesela geçen senenin benim için bence en iyi oyunu Hitman'di.
Hı hı.
Ee, muhteşem bir oynadın mı sen Hitman'ı? Oynama şansın oldu mu?
Oynadım. Bu yeni şey chapter chapter olan mı?
Ta, ha, ondan bahsediyorum.
Yok, oynamadım onu da.
Ha, oynamadım.
Hiç oynamadım da.
Yani oyunun en güzel özelliği şuydu. Hani assassin'sin, suikastçısın, hani sessiz sessiz davranman gerekiyor.
Hı hı.
Sessizlikle işte silahlar aldım, bam güm gittim arasındaki o geçiş Birçok stealth oyunu yapmaya çalıştığı ve çoğunun da başarısız olduğu bir olay.
Hı hı.
Çoğunlukla şey oluyor yani, o geçişi yaptığın zaman stealth oyunu seni hep cezalandırıyor.
Hı hı.
Mesela Splinter Cell serisinin eski oyunlarında mesela onu cezalandırmaya geçtim. Direkt olarak oyun bitiyordu. İşte God damn it Sam, I'm pulling you out falan.
Hı hı. Evet.
Carçurt. Bunda ve Hitman'de bayılıyorum abi şuna ya. Oh. Yani şeyi fark ettim mi? Mermi tam giriyor sonra hani parçalanmış halde çıkıyor.
Evet. Parçalanarak çıkıyor.
Bundaki... Heh.
Şeyde e, Wanted'ı izledin mi? Wanted'da öyle efsane bir şey, en başında bir şey sniper'ın yine kullandığı mermi böyle yavaş yavaş daha da daha da gidiyor falan.
Aha orada da kaydırmalı.
Buna benzer bir sahne vardı binaya girip.
Wanted ben çok severim bu arada.
Aynen.
Wanted'ı severim. Abi silah yok istiyorsan.
Niye?
Bunu çözmeye çalışacak arkadaş ofiste bu neyin silahıydı diye. Sen hatırlıyor musun bu neyin silahın olduğunu?
Ee, hayır da bu PlayStation özel Killzone falandır diyor.
PlayStation silahı mıydı bu ya?
Activision diyor gerçi.
Activision ha. Şey ya, Cabela Dangerous Hunt.
Yok artık.
<laughs>
Yani zannetmiyorum ama. Ben de bayağıdır oynuyorum bunda da.
Onun oyunuydu.
İşte bir Call of Duty için falan gelmiştir ya.
Yok ya, Call of Duty falan değil. Cabela Dangerous Hunt diye bir oyun vardı. Avcılık oyunu.
Ha, onun mu?
Onun silahı bu. Çok yani yanlış hatırlamıyorsam onun silahı olması gerekiyor.
Öyle mi? Activision'ın mı ki o?
Activision dağıtımcını yapmıştı onlar.
Ha, bilmiyorum.
Güzel oyundu ya. Sevmiştim ben oyunu.
Neyse evet mevzumuza geri dönelim hani.
<laughs> Ne diyorduk? Ta, ta, kaçırdım bak. Testicle shot yaptım orada. Ona dikkat edecektim. Her neyse şu an oyuna dönelim istiyorsan.
Hı hı.
Oyunda
Sanki ben şey yaptım, konuyu ben dağıttım, adam oradan çıkardı silah, bu ne silah ya falan diye bir mevzu çıkardı ortaya. Sonra da kaçırdığımı iddia edip sonra istiyorsak oyuna dönelim dedi adam. Helal olsun kardeşim, ne diyeyim, bir şey demiyorum.
yani artık susacaksan dönelim artık oyuna yani.
Tamam peki buyurun.
Ee, İtalya'dayız. Bir adadayız şu an.
Hı hı.
Ee, bu adada doğal olarak Naziler var. Çünkü İkinci Dünya Savaşı'ndayız. Ve Nazi subayları, dört tane Nazi subayını öldürüp bir de üstüne e, Godfather'dan çıkma bir villanın içine girip oradaki büyük baba generali öldürme görevindeyiz şu an.
Hı hı.
Ben az önce bir tanesinin e, testicle'larını, yani testis dediğimiz kısımları patlatarak etkisiz hale getirdim.
Hı hı.
O videonun ilerleyen kısımları diğerlerini etkisiz hale getireceğim. Ha, bu arada hazır bu çıkmışken söyleyeyim. Oyun önceki oyunlardan en büyük artısı bu, onun Türkçesi nedir ya? Vertikal, dikeylik.
Hı
Oyuna çok, oyunun içindeki level'lara çok güzel dikeylik eklenmiş olması. Burada görüldüğü üzere benim beceremediğim bir şey var burada.
hı. Hı.
Bir türlü yapamıyorum. Ha böyle yukarı çıkıp aşağı çıkma olaylar işte.
Aha.
Tep dağın üstüne çıktım, merdivene çıktım, oradan nişan aldım. Uncharted sahnesini.
Hı hı.
Ee, çok güzel bir şey, hareketlilik katıyor, canlılık katıyor oyuna. Onda kesinlikle çok iyi iş yapmışlar. Ayrıca kafada kask olmasına rağmen nasıl ölüyor?
Ya işte mermin falan şeydir.
Onu sorgulamayacağız. Belki tam beyinden falan tam arkadan.
Delicidir. E, bu arada oyunun optimizasyonunda minik sıkıntılar var.
Evet, ona gelecektik. Evet, oyunun optimizasyonunda bayağı bir sıkıntı var.
Ee,
Ee, biz oyunun Nvidia galiba yeni sürücüleri, hani Game Ready sürücüleri yayınlayacaktı, ondan önce çektik.
hı hı. Aa,
Ah.
İşte ondan dolayı o optimizasyonda bayağı bir sıkıntı var. Benim kendi evimdeki bilgisayarda da aynı sorunu yaşamıştık.
Hı hı.
Ofiste de e, bayağı uğraştık.
Yoksa şey değil yani. Tıkır tıkır işte.
Optimizasyon sıkıntısı var şu an. Mesela bak burada direkt aksiyona girdim ben.
Hı hı.
Hiçbir sıkıntı yok. Üçüncü oyunun en kötü e, olaylarından bir tanesi de o dediğim gibi işte hani stealth'ten aksiyona geçtikten sonra oynanış mekaniklerinin o aksiyonu kaldıramamasıydı.
Hı hı. Daha oyuncu kitlesini biraz geniş tutmuşlar. Yani hani herkes bunu sevmeyebilir.
Tabii.
Böyle de hadi gel babacım oyunun adı Sniper Elite ama sen Bamgüm Elite olarak da düşünebilirsin oyun adını diye.
<laughs> Yani ben yani hiç bam gümelit yani taktik maktik yok işte hani.
Hı hı. Evet, aynen.
Ee, yani istersen sniper'lık yapabiliyorsun, istersen normal yapabiliyorsun.
Hı hı.
Ben çünkü oyunlarda öyle kasıntı zorlamayı hiç sevmiyorum hani.
Bir bölüm kaç bölüm oynadın abi?
İki bölüm oynadım ben şu an.
Bir bölüm ortalama ne kadar sürüyor? Sen şimdi dandun gittin.
Dandun gittim ben. Dandun gitmedim. Evde dandun gitmemiş halini oynamıştım ben.
Hı hı.
Taktik maktik var halini oynamıştım.
Aha.
Orada kırk beş dakika sürmüştü.
E, İyi güzel.
Dandun gidince yaklaşık yirmi yirmi beş dakika falan sürüyor.
Bayıyor mu peki bölümler? Yani birbirine benziyor mu daha sonra da benzemeye başlıyor mu?
Ya dedim ki iki bölüm oynadım.
Hı hı.
Diğerinde yarısını bitirdim. Böyle hafiften bir anda benzerlik var. Hani oynanış mekanikleri değişmiyor.
Hı hı.
Ama değişen şey hani önceki oyunlardan e, fark olarak e, çevre dizaynı değişiyor.
Yani oynanış. Hı hı.
Mesela bundan sonraki bölümde e, İtalya'nın bir şehrine gidiyoruz.
Hı hı.
Bildiğin böyle hani o İtalyan böyle hani sokak, dar sokaklar, taşlı falan öyle bir ortama giriyorsun.
Hı hı. Hı hı.
İşte burada ada ortamı falan, ondan sonra başka bir ortam.
Hı hı.
Hani o çevreyi değiştirdikleri için dinamik olarak o, o oyuna katılan dinamizm oynanıştaki tek düzeliği biraz dengeleyebiliyor.
Kaç bölüm var şu anda? Bunu niye spoiler olacağını düşünerek söylemedin bilmiyorum ama kaç bölüm?
Ya bilmiyorum, böyle bir spoiler kültürü var yani işte Batman'de Batman varmış. Aa, spoiler verdin abi bana.
Ne alakası var? Kaç bölüm var diye soruyorum ben. Spoiler'la ne alakası?
Spoiler alarmı.
Ne spoiler oğlum? Kaç bölüm var lan oyunda?
sekiz tane bölüm var oyunda.
sekiz bölüm var. kırk beş dakika sürüyor desen.
Hesapla ya.
Yani, hani birazcık da katakulli sekiz saat falan diyelim oyuna.
Daha fazla, daha fazla. Yani <laughs> harbi geldi.
Ne oldu lan? Bir ses geldi abi, bitti.
<laughs>
<laughs> D L C'lik falan bir durum şu anda söz konusu.
Ee, D L C var şu an. Oyunu pre-order yapmış olanlara. Ee, Führer'i yani Hitler'i öldürdüğümüz bir D L C var.
Ha, yine.
Hitler ölmüyor çünkü her oyunda öldürüyoruz inatla herifi. Ee, burada işte U-Boat var ya, Almanların şey hücum botu.
Hı hı hı.
Onun içinde kaçıyor falan, onu öldürmeye çalışıyoruz.
Evet.
Ee, D L C planları, e, Season Pass planları var.
Hı hı.
Oradan işte artık artık bilmiyorum kimi öldüreceksek artık Mussolini'yi mi öldüreceğiz, ne yapacağız?
Aa, Mussolini olabilir.
Ee, garip garip işler yapacağız. Yani ha, harita mesela gördüğünüz gibi çok büyük.
Hı hı.
İşte bir ton yan görev var.
Bu bir bölüm değil mi şu anda?
Bu bölüm yani dediğim gibi yani şey e, oyun en baştan sana bütün o, o harita içerisindeki bütün görevleri veriyor.
Büyük abi harita yani şey değil. Hı hı.
Ve sen istediğin düzeyde şey e, seviyede seviye diyorum.
Ka- kaç bölüm var ilk bölümde ortalama?
Sırada yapabiliyorsun.
Ne, ne kadar bölüm dedin?
Neydi?
İlk bölümde kaç bölüm var diyorum. İlk bölümde kaç görev veriyor ortalama?
İki tane görevim var. Bir tanesi işte Nazi subaylarını öldürmen.
Aha. Hı hı.
Bir de baştaki generali öldürmen.
Bir de baştaki dayıyı öldü.
Bir de e, side missions var. Yan görevler.
Hı, kaç da yan görev var toplamda?
E, bir tane var. Ama hani şey hani bu M M O'larda falan var ya hani collectible görevleri gibi mesela bir tane görev ama on tane şey toplaman gerekiyor.
Bir mi? Hı hı. Aha. Anladım.
Bunda da böyle işte. Nazilerin kurduğu kameraları yok ediyorsun falan.
Hı hı.
beş tane. üç tane pardon. Bir de işte dört tane e, subayı öldürüyorsun. Bir de üstüne generali öldürüyorsun.
Hı hı.
Yani dediğim gibi hani tek düze aslında oldukça. Yaptığın şeyler aynı. Yani son bölümde yaptığın şey aynı.
Hı hı.
Burada da yaptığın şey aynı. Ama oyunun dinamizmi çok şey değişiyor. Bu arada yapay zekaya bak istiyorsan burada.
Nasıl?
Benim eğimime bakmadan. <laughs> Yapay zeka yapay zeka yapay.
Yapay zeka yapay.
Gerçek gerçek zeka <laughs> yapay değil.
Aynen, bakmadan yapmışlar.
Bakmadan yapmış. Hazır almışlar herhalde. Yani çok kötü değil ama hani çok da iyi değil. Bu yapay zekayı özellikle sandbox, yani açık dünya oyunlarda hele bir de stealth varsa işin içinde.
Hı hı. Yapay zekaya çok dikkat ediyorsun. Çünkü böyle eğilip gittiğinde ne bileyim hani normalde belki şöyle düşünmüş de olabilir.
Tabii tabii.
Ya bu oyunun adı Sniper. Bu adam ağzının içine girmez zaten bunun deyip <laughs> belki sana öyle bir şans sunmuştur ama sen adamın ağzının içine girince adam böyle ne ne diye.
Ben ilk böyle hani ama bak bu esas sniperlık bu abi işte. Bak bunu yapacaksın abi. <laughs> Ee, işte onu diyecektim.
Hı hı.
Dediğin gibi hani doğal olarak adamların belki planı o değildi.
Belki, belki onu düşünmüştür yani çünkü kimse zaten bunun yanına bu kadar yaklaşmaz. Sen böyle onu varilin yanında böyle bir boş şey yaparken görmezsin diye düşünmüş olabilirler. Ama sen ağzının içine girmişsin heriflerin yani. Bence <laughs> belki de adam şaşırmıştır yani. O kadar yakında görmeye kodlanmamıştır adam belki seni.
Tabii aynen öyle. Birden kafayı yiyorlar.
<laughs> Bilmiyorum.
Abi ne oluyor falan diye. Bu da başka bir Nazi subayı.
Hı hı. Oh, Officer kill.
Ya normalde adamların <laughs> amacı, adamların amacı benim onu sniper'la öldürmem de işte ben aldım elime Thompson'ı taka tuka gidiyorum.
Hı hı. Hı hı. Yani o oyunda sana bir ceza vermiyorsa yapabiliyorsun. Hani gözüktün bilmem ne falan diye bızıklayıp seni yok edebilirdi.
Yok. Ha işte.
Yani bazı oyun görevleri gibi.
İşte yani sniper, I'm pulling you out.
Aha.
Çok bok ettin şey diye. Burada da mesela o aksiyon çıktığı zaman hemen e, sol haritada gözüken şu an yok tabi de hani eğer o noktacıklar kırmızı olursa arazi olman lazım, kaçman lazım ve seni en son gördükleri yere doğru akın bir şekilde geliyorlar.
Hı hı. Hı hı. Anladım.
Bu hem oynanışta hani bir bakıma işte ölmeyeyim, kaçayım diye kullanabiliyorsun. Hem de aynı zamanda hani sniper'ın şeyi vardır ya mesela filmlerde falan enemy at the gate hani tek bir atış atarsın sonra yer değiştirirsin falan.
Hı hı. Hı hı.
Bunu çok güzel kullanabiliyorsun. Hani ben çoğu sefer <laughs> burada kullanmadım ama evde kullandım, yemin ediyorum.
Kullanmadın ama. <laughs> Evet.
Çoğu sefer onu bir kişiyi vurdum işte, millet tam oraya gelirken başka yere gittim, oraya bomba attım falan. Onu çok iyi kullanabiliyorsun.
Hı hı.
Bu e, video prodüktörümüz Cem'in söylediği bu villa tam Godfather villası diyordu da aynı öyle.
Hı.
Tam İtalyan böyle klasik tarzı.
Evet.
İşte burada da bir tane e, esas generali öldüreceğiz. General Schmidt.
Schmitz very Nazi.
<laughs> Very, na very Nazi.
Very German. Schnitzer Nazi. Okla vurmuşsun gibi sandım ya.
Ee, şey var, dürbünümüz var. Klasik yani dürbünle bakıp e, düşmanları tagleme olayı falan filan.
Hı, gördüm. Hı hı.
Schmidt burada işte.
Aa,
Bu evet, tertemiz.
güzel ya.
Yani zannediyorum ki Naziler benim buraya geldiğimi bile bilmeyecekler.
Muhtemelen çünkü bütün adadaki bütün Nazileri öldürdün.
<laughs> Herkesi öldürdüm hiç bilemeyecekler zaten. Oyunun hikayesi sormadın.
Oyunun hikayesini niye sormasın?
Hikayesi yok çünkü neredeyse.
Evet. Yani hani tamamen bir görevlendirilmiş bir askersin ve e, Nazi öldürüyorsun.
<laughs> Yani.
O kadar yani bu ne görev olabilir?
Ya böyle hani zorla hikaye eklemişler oyuna. Şeyin hakkını almayalım şimdi.
Yo tamam, bahset biraz hikayenden.
E bu hani İkinci Dünya Savaşı'nda Alman askerlerinin İkinci Dünya Savaşı'nın sonlarına doğru moraller bozulmasın diye askerlerin içine böyle sanılan bir şey vardı.
Hı hı.
Ee, hani ne derler? Kulaktan kulağa dolaşan böyle bilgi işte. Bizim çok gizli bir silahımız var hani.
Hı hı.
İşte bu savaşı döndürecek bir silah.
Hı hı.
Wunderwaffe.
Hı hı. Onu.
Wunderwaffen diye bir silah yani. Ha, kimse bilmiyor ama ne olduğunu falan hani.
Hı hı.
Çok gizli bir silah var. Vallahi oğlum <laughs> bilmiyorum.
Hı hı.
Burada da işte e, meğerse alternatif history gibi düşün bunu. Alternatif tarih gibi. Almanlar o gizli silah yapmış.
Hı hı.
Bu da şey. E, ne derler ona? Ha, bir kont bak bak unuttum şeyini. Kontrol odasından kontrol edebildiğim füze.
Hı hı.
Ne derler ona?
Yani işte.
Kontrol edilebilen füze diyelim ona bize.
Yani öyle diyelim.
<laughs> Kontrol edilebilen füze.
Ne, ne füze işte.
Ee, işte Alman, Amerikalıların falan gemilerini falan batırıyorlar o füzeyle.
Hı hı.
Doğal olarak da C I A, yani daha C I A'nin öncesi Ö S S, O S S, O S S diyor ki olmaz bu.
Hı hı. O S S. Hı hı.
Durdurmamız lazım.
Hemen Amerika'nın dünyayı kurtarması lazım diye.
Tabii ki yani o kaçıracak abi onu ya. İtalya'yı falan herkes biliyorsun yani kurtardılar.
Evet, orada bir yeşillik oldu.
<laughs> Yeşillik geldi orada. Ya dediğim gibi kurtar aynen yani.
Sonra kurtarmak için göreve başlıyorsun. İşte mu- muhtemelen ipuçları topluyorsun yavaş yavaş.
Hı hı.
Ha burada değilmiş, şuradaymış.
Tabii işte, işte generali öldürdük.
Burada değilmiş, şuradaymış.
Orayı kestik o sahneden, işte oradan işte not aldık.
Aynen. Hı hı.
Aslında burada değilmiş de bilmem işte İtalya'nın şehrindeymiş.
Aynen. Aradığınız füze başka <laughs> adada.
Castle'da, kalede <laughs> bulunmaktadır diye.
Artık bu İtalya'nın başka yerinde diye devam ediyorsunuz hayatınıza.
<laughs>
Peki oyunu ne, ne nasıl buldun? Devam edecek misin? Bitirmek istiyor musun oyunu?
Bitireceğim. Onun incelemesini yapacağız ayrıca. Onu ben yapacağım.
Hı hı.
Ee, büyük ihtimalle bu hafta sonu.
Dergi için mi bahsediyoruz bunu?
Yok hayır, dergi için değil.
Online mı?
O online için incelemesi yapacağız.
Hı hı.
Bitirmek istiyorum. Oyun eğlenceli gözüküyor. Dediğim gibi o sniper olma hissini çok iyi vermiş.
Hı hı.
<laughs> Yani bir gözüküyor mu şu an videodan da. <laughs> Aa bak.
Evet, sniper olma hissini.
Bak işte. Peki buna ne diyeceksin?
Yani
Sniper'a gerek olmadan sniper olunca ne oluyor peki?
iyi mouse.
İyi mouse.
İyi mouse imleci bu kadar büyütmüşsün.
Ee, burada da işte son bir Nazi subayını öldüreceğiz.
Nine nine nine.
İşte mesela bu da kötü imleç herhalde. Orada suç bende değil değil mi? Şurada mesela.
Evet.
Ee, mesela burada suç bende değil.
Nazi'ye bak, saklandı. İtalya. Full İtalya'da mı geçiyor hikayemiz?
İtalya.
Dışarı çıkmıyoruz değil mi?
Bildiğim kadarıyla İtalya'da geçiyor. Yani şu an oyunun ilk üç bölüm İtalya'da geçti.
Hı hı.
Bakacağız artık ne olacak diye ileriki bölümlerde.
Ne yaptın böyle de? Oyunu böyle, böyle bitirmeye mi karar verdiniz? Bravo. Görevini bitirdin selametle.
<laughs> Selametle.
Hani siyanür falan kırsaydın üstüne abi, kendini aşağı attın, affedersin.
Yok.
Çuval gibi. Puan...
Fark etmişsindir bu arada. Easy'de oynuyorum oyunu. Ona rağmen.
O izi yer çekimini kapatmıyor yani.
<laughs> Kapatsa keşke.
Ona rağmen dediğin attın kendini aşağı. Ee, var oyuna puan vermek gibi bir niyetin var mı şu anda? Bittikten sonra vermeyi yersin.
Bittikten yani şu an vermek garip olur ama yani şey diyebilirim.
Şimdilik bu, nasıl bulduğun kadarıyla
Hitman üzerinden Sniper Elite.
ne senin için.
Yani.
Ama muhtemelen hani sniper gibi oynarsanız daha çok keyif alırsınız diye düşünüyorum. Hiç oynamadıysanız deneyin. Yani Sniper Elite kötü bir oyun değil. Peki şu anda fiyatı ne durumda abi peki?
Fiyatı şu an Steam'de doksan lira. Al abi bunu da.
Çok pahalıymış ya. Gerek var mı doksan liraya? Ne buradan her yerine silah verdin. <laughs> Adama bak. <laughs> Sanki bir savaşa yollayacak herif.
<laughs> Abi işte nükleer bomba.
Nazilerle. Nine nine nine.
Cabela Dangerous Hunt.
Aynen. Ne ne düşünüyorsun?
Yani doksan lira iyi ya.
İyi mi?
Abi garip garip oyunlar iki yüz yirmi liradan satışa sunuluyor ya.
Yani iyi mi doksan oyun için? Tamam mıdır?
doksan lira bence uygundur. Çünkü hani oyunu bitirmedim daha da okuduğum kadarıyla oynayış süresi on beş saate doğru çıkabiliyor.
Hı hı. O işte muhtemelen senin gibi oynamazsan daha da uzar belki.
Ben böyle gidersem bitiririm herhalde üç saatte falan.
Ya bitirirsin canım.
Ee, hemen değineyim çok kısaca. İncelemesine daha tabii uzun uzun konuşacağım. Oyunun multiplayer modu var. İşte Team Deathmatch'tir.
Hı hı.
İşte mesela No Man's Land diye bir modu var. İşte böyle or- geçilmez bir bölge var.
Hı hı. Oradan wave, wave geliyor.
Karşılıklı sniperlaşıyorsun. Aynen.
Ha.
Wave modu da var. İşte co-op modu var.
Var mı wave?
Cart curt.
Ne kesiyorsun wave'de? Asker, Nazileri.
Asker kesiyorsun.
Anladım.
Naziler, Nazi askerleri kesiyorsun işte.
Hı hı. Böyle güneşin batışına doğru sürdün küçük red kit seni.
Güneşin batışı yavaş yavaş gidelim abi. O zaman biz ne diyelim?
Biz o zaman var mı eklemek istediğin son bir şeyler onlardan, modlardan bahsettin.
Görüşürüz diyelim o zaman. Eklemek istediğim bir şey yok. Güzel oyun. Modlardan bahsettik.
Genel olarak bu doksan dokuz lira dedin değil mi oyunu?
doksan, doksan lira.
doksan lira pardon, on lirayla da çikolata çerez bir şey alırsınız, yüz lira gitti.
<laughs> Ekleyin doksan lira Steam cüzdana.
Kaç ebatı ne oyunun? Ee,
Oyun ebatı bayağı yüksek. elli gigabayt.
elli gigabayt. Ee, internetinize de bir aylık veda edebilirsiniz.
<laughs> Evet.
Sonra düşünün üzerine Sniper Elite için e, internetsiz ve yüz lirasız kalmaya değer mi?
Denge hani o Sniper Elite mi yoksa çikolata ve kota mı?
Yoksa yüz lira ve internet mi?
Ya yüz liraya da kaç, kaç tane çikolata alırsın?
Yani siz karar.
iki liradan elli.
Çikolata değil oğlum, yüz liraya veriyorsun on lira. İşte on lirayı da hiç oyun almazsan.
Hayır, yani hiç oyun almazsan çikolataya full harcarsan o bütçeyi.
Çikolata değil, bir sürü şey alırsın yüz lira.
Ha ben çikolata almak istiyorum belki abi o parayla.
Ne bileyim bir liradan işte yüz tane çikolata alabilirsin belki.
<laughs> Tamam şöyle sor ama.
<laughs> Bilmiyorum o kısmı. Böyle dengesini kurun, sonra incelemesine de bakın, belki daha çok beğenir, bilmiyorum.
Hı hı. Bu hafta gelecek onun incelemesi arkadaşlar.
O zaman e, eklemek istediğim bir şey yoksa <laughs> hayır, seni vurmak istiyorum.
O zaman yok, senin var mı? <laughs> Vur abi.
Ama yakından.
<laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar.
<laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar, iyi bakın kendinize.
Görüşmek üzere.